Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanala abone olan kişiler <laughs> şu an abone olduklarında video unutmuştur. Uzun zamandır video yok. Ee, bugün No Players Online diye bir korku oyunu oynayacağız. Ve evet, hiç kimse aktif değil. Oyunun adı da zaten hiç oyuncu aktif değil diyor. Bir dakika, oyunun sesi neden yok? Tamam. Neden böyle çöp bir silahımız var? Lazer atıyor. <laughs> Lazer sıkıyor. Yani e, mermi değiştirme efektine hayran kaldım yani bu arada. Buradan yok. Buradan gideceğiz. Şimdi nereden? Buradan mı? Ha. Bir bayrak var orada. Skor diyor. Aldım bayrağı. E. Oğlum neden ekran böyle ya? Ya var tam ekran yapaydınız, böyle kötü olmuş ya. Evet, videomuz bu kadardı. Ne oldu? Sanırım oyun bayrak kap bayrak kapmaca da yani ne biçim bir bayrak kapmaca oyunu bu? Ekrana, ekran cızır diyor. Gereksiz bir şekilde. Oradan bir an üstüme jumpscare geliyormuş. Ya bir sus. Buraya gelince bu müzik çalıyor. Neden burası kırmızı yanmıyor ya? Baş. Kardeşim tamam, ben biraz sesleri kısıyorum en iyisi, yoksa çok korkutucu. Bir saniye. Ben buraya yaklaşınca yavaşlıyorum. Bakın. Durun, jumpscare gelecek sanırım. Hazır olayım. Her şey hazır. Jumpscare'e hazırım. Oh tamam.
E, jumpscare bitti. Jumpscare mi vardı ki acaba ya? Lan. Lan oyuna biri. Bu ne oğlum? Bir dakika. Ya beni yiyor, oyuna kimse gelmemiş. Yeme oğlum beni ya. Şimdi bak dostum, benim karşıma çıkarak ikide bir korkutma, tamam mı? Müzik değişti. Bu ne biçim korku oyunu ya? Korkutma yok. Bak. İkinci skor. Ee, selam. Selam. Bu muydu yani? Bu muydu? Bundan mı korkmam lazımdı? Bu ne biçim korkutma seansıdır? Neyse. Sakızımı almayacağım çünkü jumpscare yediğinde sakızda kötü şeyler olabilir. <laughs> İlerleyelim. Yeter artık. Se- Nereden geliyor bu ses ya? Dön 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 ne ya? Bak ya. Şuradan geliyor. Ses tam şuradan geliyor. E, Grafon, grafon, grafon. Yok, vazgeçtim. Düşemiyormuşuz oradan, denedim de. Düşmeyi denedim. Neden kapılar açıldı ya? Kapılar açılmış ya. Gidebiliyoruz mu kapılardan ki? Neyse sonra denerim. Bir şu sonra deneyeyim, bunu sonra denerim. Kurşun geçmiyor bak. Kurşun geçmiyorsa biz de geçemiyoruz. <laughs> Orada kurşun havada kalıyor. Görünmez duvar koymuşlar. Bu.
Aman ne biçim bir korku oyunudur bu. The Alone Dark House mudur neydi, o daha korkunçtu. Mehmet ölmüştü orada. <laughs> Arkana bakma. Hayır! Hayır! Sıkmıyor. John Dev oyna John'dan. Stop what you're doing. Don't move in another step. What? Ee, dur yerinde, sen ne yapıyorsun dedi de ilk başta. Don't. Sakın kıpırdama. Ee, oğlum bu ne diyor ya? Kurucu mu geldi lan hakikaten? Yo. If you can read is press say. Bekle, oyunda konuşmak yok ki diyor. Ee, konuşmak için e, şey tuşuna bas dedi de oyunda konuşmak yok dedi. Bir kez ateş et dedi eğer beni duyuyorsan. Okay, so you can read this. Tamam, bunları oku. So let me explain. Bu ne? So let me explain ne demek? Ee, sen bayrağı to server, bayrağı oraya götürsen server kapanacak gibi bir şey deniyor. John not that happened. Yok abi, bunu pek İngilizcem yok. I've been working on on bir, ben on bir yıldır bir şeye çalışıyorum gibi. Ee, bu benim F P S oyunum. Sen Beyond. Ben bunlar çeviremeyeceğim aga. <laughs> Siz çevirirsiniz Google'dan. Ben burada si- oynuyorum sadece. It is this sparkles is ya ben ne yapayım abi? Ne diyorsun? Sakın kıpırdama diyorsun. Başka bir şey diyorsun. Ya bana ne? Allah'ım. Left some is skin deep ya. Benim gölgem benim oyun ne diyor ya? You probably. İlerledikçe sen bana mesaj mı yazıyorsun? She like come here. Stop. Sen ne yapıyorsun? Dur. Hayır hayır hayır. Hayır, deli var. Sakın yapma diyor. Tamam. Tamam tamam hayır. Tamam. Allah'ım. Ya bana ne? Bana ne boş boş şeyler yazıyorsun? Bana ne ya? Al ne halin varsa. Ne halin varsa gör.
Evet, az önce oyundan kick yedim. <laughs> Buradan devam ediyoruz. <laughs> Ee, tekrar join edelim. Az önce o bayrağı koydum da herhalde oyun bitti. Bir girek bakalım. Hiçbir oyuncu aktif değil. Ee. Bir dakika, bu oyun yapımcısını merak ettim ya. Dur. Aa, kurucu murucu joinleniyor. Adam biraz güzel oyun yapmış. Bir dakika. Ami, Amirmo. Neyse. Bu mu lan? Forte Experience Play is Dark Settings Unreal. Hiçbir şey anlamadım. Ee, ben sıfırdan başladım. Bu ne şimdi? Oyun bu muydu yani? Ee, bu mu korku oyunuydu? Aman ne güzel bir korku oyunuymuş. Neyse o zaman <laughs> videoyu bitirmekten başka çaremiz yok. Dur bir dakika. Ben şey yapmamıştım. Ee, şu kapılara kapı açılmıştı. Ben oradan ge- geçiliyor mu diye test etmemiştim de. Bir dakika. E bu benim bayrağım. Gerçi bu böyle biraz uzun sürecek çünkü çok yavaş gidiyoruz. Ya da bunun devamını sonra çekek ya. Böyle olmaz. Ben neyse. Devamını sonra çekeriz. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.